Hah, şöyle şuraları da temizlersem olacak. Oh, sonunda bitti. Ay, saat de bayağı geç olmuş. Ben artık şu çocukları uyandırayım. Sonrası kolay zaten. Oh. Ece inşallah bu çiçeği çok beğenir. Beğenmezse dünyam kararır. Ya çıkma teklifimi kabul etmezse? Veya çıkma teklifini nasıl yapacağım? Ay daha ben onu düşünmedim. Peki nasıl söyleyeceğim? Tamam tamam Mert, bu kadar kendini stres yapma. Yaparsan hiç doğru düzgün düşünemeyeceksin. En iyisi ben kankama sorayım. Kanka, kanka uyansana, uyansana. Hı, ne oldu? Kanka, ben nasıl çıkma teklifini edeceğim? Hala senin aklında o mu var ya? Uyuyacağım beş dakika zaten. Ya zaten derse az kaldı. Hadi. Lütfen. Uf, her taktiği ben vermem lazım. Diyeceksin ki Ece benimle çıkar mısın ömür boyu diyeceksin. Bu kadar basit. Ömür boyu birazcık saçma oldu sanki. Ya o saçma olduğunu ben de biliyorum. Aklımdan zaten üretiyorum ya. Uf, sana da bir şey sorulmuyor zaten. Efendim şöyle geçin. Tamam. Hah, geldi. Ee, şey... Efendim müsaadenizle sizinle bir konuşabilir miyim? Tamamdır. Sen gidebilirsin. Tamam efendim. Efendim. Şöyle geçin. Ayakta kaldınız. Yok yok, ben böyleyim. Ne diyecektin sen? Benim zamanım az. Efendim şey... Bildiğiniz gibi artık geceleri de, geceleri de çalışmaya başladım. Yani maaşıma zam yapabilir misiniz? Bunu söylemek için mi beni zamanımdan kayıp ettin? Ya efendim. Tamam tamam. Kaç kat istiyorsun? Üç katı. Üç katı veremem. İki katı. Efendim ama... Yoksa hiç zam yapmayacağım. Hatta maaşından da keserim. Tamam efendim. İki katı yaptığınız için teşekkür ederim. Bu arada iki katı dedim ama bakarız. Tamam mı? Şimdi benim işim var. Buraya baktıktan sonra zaten yüzük bakmaya gideceğim. Tamam efendim. Zamanınızı aldıysam özür dilerim. Kusura bakmayın. Almadın almadın.
Ahmet Türk. Kendisi tam olarak altmış beş yaşında. Ama şu an mirasından konuşuluyor. Mirası oğlu Mert Türk'e mi kalacak yoksa ablasına mı kalacak? Oğlu şu an on sekiz yaşında ve alması için elinde bayağı hak var. Şu an tam olarak vasiyeti ne olacak bu konuşuluyor. Ay bu haberler zaten bana sevgili üretiyor ya. Bu kadar şanslı olamam. Yani dünyalar benim oluyor. Dur şu Ahmet, Ahmet Türk'ün oğluna bir bakayım. Şöyle. <gasps> Dünyanın en güzel, <gasps> en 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 güzeli, güzel erkeği olabilir. Ay, hangi okula gidiyormuş hemen bakayım. Papatya Lisesi. Tamam. Anneme söylerim, beni gönderir. Zaten okul arıyordu bana. <laughs> Ay bu kadar basit olacağını düşünmüyordum. Kızım hadi tost yaptım. Soğuyacak, hadi gel. Tamam anne. Bak kızım, senin en sevdiğin tosttan yaptım. Teşekkür ederim anneciğim. Anne. Efendim kızım. Ben bir okul buldum. Hah iyi. Nasıl bir okul? Bütçemize iyi bir okul mu? Yani sayılır. Kızım bak, pahalı bir okulsa gidemem. Gönderemem. Anne, ıı, okul kolej. Kızım, kolejden neden bahsediyorsun? Ben dedim ya sana kolej olmayacak. Ya anne ama ıh, kolej yani evet olmayacaktı. Ama çok güzel bir okul ve seveceğime benziyor. Kızım gönderemeyiz. Bir. İkincisi, şu an bütçemiz iyi değil. Üçüncüsü, okulu araştırmadım. Senin baktığın okullar veya senin yaptığın şeyler bizim başımıza kabahat çıkartıyor. O yüzden içeriğine bakmam lazım. Ya anne ben çocuk muyum ya? Kızım, biz seni anaokuluna göndermiyoruz. Biz seni liseye gönderiyoruz.
Onu ben de biliyorum. Zaten normalde okulda kalacaktın. Diğer okulunda. Ama maalesef ki okuldan atıldın. Uf anne ya. Aldığımız kitaplarda iade edilmedi parası. Biliyorsun değil mi? Tamam anne. O yüzden koleje yasaklıyorum, tamam mı? Tamam anne. Ben de öyleyse bu evden gidiyorum, tamam mı? Hop hop, nereye kızım? Bak beni sabah sabah sinirlendirme. Ha, sinirlendiriyorum anne. Ne oluyor ha? O, ben o okula gitmezsem ben de bu evden gidiyorum. Nereye gidersen git. Ben kahvaltımı edeceğim. Zaten her şey bizim kabahatini sen çıkarttın. Tamam anne, ben gidiyorum. Git git, nereye gidersen git. Dur, gitme. Tamam, göndereceğim. Ama bir şartla. Eğer ki okulda bizim başımıza patlayacak bir kabahat çıkartmazsan okula devam edebilirsin. Ay çok teşekkür ederim anneciğim. Ne teşekkürü ya? Sen de hep bir melek bir şeytan oluyorsun. Evet gençler, dersimiz bitmiştir, çıkabilirsiniz. Ay şöyle bir bakayım. Aa, yeni öğrenci geliyor. Tamam şöyle. Anne kim geliyor? Yeni bir öğrenci geliyor. Yeni bir abla daha doğrusu. Ya yeni bir ablam mı olacak bir de? Evet, bir tane daha da olacak. <laughs> Tamam o zaman. Kızım ben e, çıkıyorum şimdi, ben nöbetçiyim. E, tamam mı? Tamam anne, ben burada resim çizeyim. Tamam, verdiğim ödevleri de yap, tamam mı? Tamam anne. Ay şu yanlış çıktı ya. Ay tabii ki de yanlış çıkar Görkem. Hemen şuradan bakayım. Hah tamam, işte bu kadar kolay. Gir. Kızım başvuruyu yaptım. Ay, çok teşekkür ederim anneciğim. Rica ederim. Bu arada kızım, eğer ki o okulda da bir sıkıntı çıkartırsan benden günah gitti. Ah, tamam anneciğim. Ama çıkartmayacağımdan eminim. Ah, tamam kızım.
Bu arada anne çok teşekkür ederim. Babama nasıl açıklayacağız? Okul bulduk diyeceğiz. Başvuruyu da yaptık diyeceğiz. Bu kadar basit kızım. Kolej öğren kolej olduğunu öğrendiğinde acaba ne yapacak? Çok merak ediyorum. Aa, yaptık artık bir şey. Tamam anne. Ay son dakika yakaladım seni. Ne oldu Çiçek? Hah, sana yeni öğrenci geldi değil mi? Evet geldi. Hah, işte o da bugünkü baloya gelecek. Tamam, gelsin. Artık çocukları o zaman tanıştırırsın. Yani ne yapacağız? Ama güzel olur bence. İlk defa yaşayacağız bunu. Ay, ilk yaşayan sınıf da siz olacaksınız yalnız. Doğru doğru. Evet gençler, yeni arkadaşınız. Merhaba, ben Görkem. Umarım güzel bir e, sınıf hayatı geçirebiliriz. Tanıştığıma memnun oldum. Ve benim de e, baloda olmama çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Rica ederiz. Şimdi baloya geçelim e, isterseniz çocuklar. Tamam hocam. Ah, hoş geldin canım. Hoş bulduk, hoş bulduk. Her zaman yaptığımız konserimize hoş geldiniz. Her zamanki gibi çok güzel bir parti ve balo günü geçirmek dileğiyle balomuz başlamaktadır. Ay bayağıdır aramadım Kaan'ı, bir arayayım bari. Ay açsam mı açmasam mı? Ay maaşıma zaten zam yapacak mı belli değil. Ben de eşini açarım o zaman. Alo merhaba. Hı, evet. Şey ben e, şu an bir çalışanıyım. Ve e, şu an Kaan Bey Marina Hanım'a evlenme teklifi etmektedir. Şu an yemek yiyorlar. Yani şu ana kadar e, evlenme teklifi ettim bilmiyorum ama gerçekler bu. Ve sizi de aldatıyor hanımefendi. Siz ne diyorsunuz ya? Bir dakika Çiçek, sen bir Bella'ya bakar mısın? Tamam, o iş bende.
Siz ne diyorsunuz ya? Nasıl böyle bir şey olabilir? Hanımefendi vallahi yani oluyor böyle. Siz ne diyorsunuz acaba şu an? Aldatıyor yani sizi. Ben ne yapacağım? E, konumunuzu atabilir misiniz? Tamam. Attım. Teşekkür ederim. Of. Ay. Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Keşke kızımı dinleseydim. Keşke. Ee, evet olacak değil mi öyle? Evet tamam. Ece. O... Evet e, Mert. Ay ne oluyor burada? Benimle. Benimle. Hayır hayır. Hayır. Çıkar mısın? Aa, aa. Oh. Evet. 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 <laughs> Hayır, böyle bir şey olamaz. Ah, çabuk bir şey yapmam lazım. Tamamdır. Ececiğim benimle bir gelir misin? Ee, tamam. Mert bir dakika bekle. Gel gel. Ay tamam dur. Ne oldu Görkem? Geç geç şöyle. Ne oldu ya? Bir kere Mert benim olacak. Bir. İkincisi sen Mert'le çıkamazsın. Niyeymiş o? Çıkamazsın dedim. Nedenmiş? Çıkamazsın. Tamam mı? Çıkamazsın. Eğer ki çıkarsan seni darma duman ederim kızım, tamam mı? Ya bir kere sen beni nasıl darmadağın edersin ya? Ha? Ya bir kere sen beni hiçbir zaman hiçbir zaman kötü bir şey yapamazsın bana, tamam mı? Senin gibi öyle kişilerden ben değilim.
Bir kere Mert'i ben de seviyordum. Ama söylemiyordum. İkincisi Mert de beni seviyormuş. Yani <laughs> sevgili olmamız çok açık. Ve ikincisi beni seviyorsa seni neden sevsin ya? Bir kere Mert benim olacak. Ya dur ya. Bir kere Mert benim olacak. Ya. Ah. Ah. Bırak. Bırak. Darmaduman ederim demi demiştim ben sana. <laughs> İşte böyle olur.